Ne ya da hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan The Forest'tayız.
En son gemide kalmıştık.
Oo. Güzel bir sabah. Şöyle esneyelim. Ah. Hadi gidelim. Buz gibi su var ya. Bari bomba lazım bana, bomba.
Bombanın şimdi köpek balığının kafası başı. Al. Ben başını getirdim.
<laughs> At hele ateşe, ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
Bir bok olmuyor.
Haydi o zaman. Ne bak, evi mi tamamla?
Hoş hoş. Evin etrafını tamamlayacağız. Ya şurada şeyler var. Ha burada mağara var lan.
Girek mağaraya. Ananı avradını, burada da şeyler var. Evet, bu fotoğraf buradan çık.
Nereye gitti lan mağara?
Mağara bir yere gitmedi burada. Kaç tane kaset oldu lan?
Ben niye?
Bir ton kaset oldu. Nerede mağara?
Oğlum burada bir yerde mağara olacak. Yok pardon, yoktu yoktu.
Oğlum ma mağara dedin.
Yanlış oldu ya. Hatırlıyor gibi oldum da yok burada. Şimdi, şimdi hatırladım.
Sen ne dolandırıcı bir insansın be.
Ee,
Gitgide Ökkeş Ahmet'e benzemeye başladı.
koş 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 koş. Bana vurma lan. Koş koş koş.
Toplaya toplaya avlana avlana gidelim. Dur hele ya. Çek mızrağı eline.
Şey topla topla. Çubuk topla topla gidiyorum işte oğlum.
Oğlum mızrak nasıl yapılıyordu?
Sen çubuk.
Ha, tamam tamam yaptım.
Oy oy.
Bak hele.
Heh.
Ekin ekecek yerler yok mu lan?
Nasıl yani?
Bir şeyler ekek.
Peki.
Sağa sola bakayım hele, avlayacak bir şey var mı?
Sonra avlı alana alana gel.
Ananı.
Avluya avluya.
Ee,
Ben de şu ağacı tamamlayayım. Sonunda evi görebildim de yoruldum yine ya.
Aha.
Ne?
Tavşan. Nereye gitti o tavşan? Neyse yine bir su kenarı bir yer buldum ya, balık. Aa, kıyafet değiştirdim lan. Takım elbise mi giydim, ne yaptım? Galiba takım elbise giydim.
Olabilir.
Aha, çikolata buldum. Su zehirli mi? Bakalım. Teknik kontrol. Evet, zehirliymiş. Hemen kuş avlayalım. Mal mısınız?
Kime diyeyim?
Kuşlara. Ananı belleyim. Kaç! Aaaa!
Ne oldu, ne oldu?
Mızraklarımla sikerim ananı. Muhammed beni sikiyorlar abi.
Geliyorum.
Amına koyayım. Çek lan baltayı. Arvadınızı sikerim bak orospu çocuğu. Amına koyduğumun oğlu. Sikerim bak, sikerim. Şimdiki kemikleri görüyor musunuz? Ki kırılmış. Muhammed sikiyorlar beni abi.
Geliyorum.
Ökkeş yara yedim. Bu sefer siktiler galiba beni. Bunlar kalabalık lan. Vallahi öldüm. Ölme. Ah!
Geldi. Geldim, geldi.
Ah! Kalbim. Ananı siktiğimin oğlu.
Yoruldum.
Nereye geliyorsun?
Tamam, yorgun yorgun bak dövüyorum. Dur ya.
Geldin mi?
Geldim, koştu.
Ana ben kaçıyorum, sen gelmişsin.
Götsün.
Görmedim ki geldiğini.
Ananı, ananı bacını. Ben de kız.
<laughs> Gel sırt sırta vererek sikeriz bunları, gel.
Ya bunlar avratmış lan, şunlara bak ya.
Oğlum erkeğe vardı az önce lan.
Belki yere indirdim onu ya.
Amına koy. Ne gülün amını açıp orospu amına böyle baltayı yen ha, böyle amına yen böyle baltayı bak. Amına soktum. Ateş yak hemen ateş.
Kafasını ayır şunu. Bacağını da ayır, elini kolunu da ayır.
Bak hele ilaç var mı ya?
Ver. Bekle. Al bakayım.
Adam
Takım elbise giymişsin. <laughs>
takım elbise giyeriz.
Diğeri kaçtı, diğeri avrat.
Ya işte böyle yaparlar, adamın amına korlar.
Oy havada kuşu vurdum var ya.
Ne güzel avlanıyordum orospular, ne istediniz benden? Havada vallahi ben, gel şu kuşu al.
Oğlum ne oluyor lan?
Gel. Al o kuşu.
Bizim buraya uçak düştü herhalde. Ha diğeri de burada. Göt.
Kemiklerimi kırdılar ya.
Oy oy.
Arla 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 arla.
Sen öleceksin diye soda içtin abi bir tane.
Vodka var baba, vodka içerik.
Pardon içki içtim.
<laughs>
Soda içmedim. Soda bazen işe yarıyor da.
Sala sala.
Ö, ö, ö.
Geğirme geğirme.
<laughs> Ya girmeyin ki oğlum, siz taklit yapma. Hadi kralım kemik kapışması yapalım.
Hadi. Harladım bak ha. Kalmadı. Bir saniyede bitti hepsi.
Aldım bile. <laughs>
Neyse sen takıl yine, ben böyle avlanayım ya.
Avlan avlan.
Aha ceylan, vallahi ceylan.
Ölmeyin ya.
Ceylanı ölmem ya ama başka şeyler çıkarsa. Ben mi kör oldum yoksa ceylan mı kaçtı?
Aha balık. Lan biz o kadar sahil kenarına gittik. Kaplumbağa avlanmadık geldi.
Ben kaplumbağa avladım.
Avlanmadan geldi. O şeyleri getir bari, şu şeyleri tamam ya. Su ya, ya su ile ya.
He ya, ta taze su çek.
Yağmur yağdığı zaman ee, mal gibi şey içiyor var ya. Zehirli zehirli.
Ceylan yok ama ya, ceylan lazım bize.
Nerede bir kral ya.
Ceylan eti güzel olur.
Nerede bir kral ya.
Arkadaşlar uçağa binmeden hemen önce It's Stafford izlemiştim. Bu bilgilerin hepsi oradan. Aa balıklar burada bebeğim benim ya.
Bebeğim gibi. Emanete bak be bebeğim gibi.
Balık götüne girsin bu. Orospu balık nereye kaçıyor?
Vallahi öyle küfür ediyor ya.
Mantar buldum lan. Öldürmedi. Demek ki zehirli değilmiş.
Zehirlenmedi. Öldü.
Ölmedik yani, daha hayattayız.
Yıkılmadı. Ayak.
Balığı ben bir sikmem lazım, balığı benim. Yok, yemiyor.
Balık bende.
İki tane balık var, tutamıyorum ya.
Balık balık balık.
<laughs>
Ya elime taş gelip duruyor var ya. Alacan eline var ya bunlar.
İndireceksin yere. Ya gel hele şuraya balık ya. Ya ananı mı yok edeyim ya. Suyun altındayken vuramıyorum ben, zıpkın gibi kullanmak istiyorum bunu.
Zıpkın. Zıkkım zık. Ya be. Yine yoruldum var ya.
Arkadaşlar bir taktik buldum.
Ne taktiğiymiş o?
Taktik işe yaramadı galiba.
Sesler geldi bana.
Gayipten sesler mi duydun onu? Ya bu siktiğim balığı yakalayamıyorum. Heh, beri geldi.
Bir çaklat diyeyim ya.
Dolanıp duruyor, bak şuna bak.
Çaklat.
Dibinden geçiyor ama yakalayamıyorum balığı.
Neredesin lan sen, ben göremiyorum
Bak balığın dibinden geçiyor mızrak ama balığa değmiyor ya.
ha. Ha şurası.
Balık.
Aha. Yerden gel gel buraya. Ananı yiyeceğim.
Yok ben bu balığı böyle avlayamayacağım ya, ben onu anladım.
Oy, tek attım kertenkeleye.
Son denemelerim arkadaşlar.
Çok iyiyim.
Bunu da yakalayamazsam.
O adam bizim burada su varmış lan.
Yakaladım. Yakaladım. Bugün de aç değiliz arkadaşlar. Bakın kocaman örümcek çıkıyormuş var ya, çok kork. O zaman daha çok korkarım. Bu ne? Mantar. Vallahi yedim, ölmedim mi?
Saniye.
Ölmedim.
Orospular geldi.
Harbi mi? Ben de geldim dur.
Ananı yedim seni. Karılı damatlı
Damatlık mı giyip gelmiş lan?
ağlama lan. O da mı çocuğu? Lan ikinizi bir arada ters domaltır.
Düz sikerim.
Ağaç odunuyla sıkıyor.
Ağaç odun olmayan odun var mı bende?
Ağaç odunu neydi? <laughs> Geber geber.
Gelirken bir iki bir şey de yaparak geldim ya. Hı amına, hı amına. Hı, memeleri büyükmüş lan bunun. Muhammed. Bak hele bunun memeleri büyükmüş he.
<laughs> Şimdi silah hele.
Olgun olgun.
Yine rüzgar çıktı.
Rüzgar ne zaman çıktı ki? Bayağı bir şey yaptım ya baksana. Ben çağırmasan çoktan tamamlamıştı herhalde.
Oo, e, balı etler kurumuş, etler gitmiş. Muhammed
Bunları al al.
kardeş bize biraz daha kurutacak şey lazım ya. Kurutmalık lazım bize.
Yapayım.
El ne el? Şunu yere at hele eli ya. Eli ben götüme mi sokacağım?
Sen elin kolun yok mu sen?
Yer yok mu başka? Heh.
Doldu. Böyle bir
Kafatası ne işi var burada ya? Kafa mı yiyeceğiz biz?
kelle paça var.
<laughs> Yaparım. Ananı sikeyim.
Arkaya kalktım ben.
Ne oluyor lan?
Ne ne oluyor?
Hayvan gibi rüzgar çıktı. Bak hele bundan ben bir tane daha yapıyorum ya.
Gel gel ben yaptım. Bitti.
Evet. Telefonum çalıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama açmayacağım tabii ki yani. Yaptın mı sen?
Aha arkaya. Bak burada. Sen daha yapıyorum.
Yapma tamam, yere kalmadı.
Yapalım yapalım. Ama çubuk yok bende işte.
Bende var.
Of. Hmm.
Burada burayı bayağı geliştirdik ya.
Kapı.
Ne oldu lan?
Şey, bina yakını iki saniye açsana.
Ne yapacaksın?
Aç aç şu ateşi kıracağım. Ortada kal şey gibi duruyor.
Dur bekle, bina yıkımı açık. Okey.
Şunlar da al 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 al. Bunu da kıracağım şimdi. Kırıl lan. Ha bir daha kapat. Geri kapat.
Tamam. Kapattım.
Tamam, şunu şöyle şöyle şöyle.
Şu arabaları düzgün yere park et. Düzgün.
Çubuğu at şuraya. Bir de şunu şöyle. Ha. Ateş burada. Ne oluyor lan?
Arda ya. Korona oldu biliyor musun?
Diye ben. He. <laughs> Evden çıkmaya çok korona oluyor.
Bir, bir yudum su içebilir miyim? Varsa varmış.
Ben de içeyim bari.
Bakalım.
Bayağıdır içmiyorum.
Evet.
Yok ha.
Evet, suyu içtik. Zehirlenmedik arkadaşlar. Burayı çıkmadım lan, bir çıkak ben de. Ne yapmışız o kadar?
Manzara.
İyiymiş ya. Buraya yatıp uzanacak ya.
Şimdi benim kafam heh.
Bak hele lan Muhammed, eğlenceli bir şey yapak mı? Diyeceğim de zaten yapmışlar onu ya.
Eğlenceli.
Dur. Suya atlamak için suya suya doğru buf diye suya atlardık oradan.
Eğlenceli ne ya?
Evet, şimdi de annem arıyor. Abicim Arda abicim anam arıyor. Anamcağız. Şimdi ne yapsak yeğenim ya? Ne, ne lazım şimdi bize?
Odun. Odun lazım bize.
Bakalım hele, ben, ben biraz daha mı avlansam? Bozulmuş et var ya, onları bir yakak da yiyek dur.
Tamam. Bak.
Koydum.
Oy. Ne yapıyorsun, arabada park mı ettin?
Evet, park ettim oraya arabayı.
Yanıyordum ha.
Yanma ama. Bu hikayede.
Eee.
Ben biraz daha mı avlansam, ne diyorsun?
Allah Allah. Şuradaki şunu ben bir kıracağım.
Ondan sonra ne yapalım? Bak hele, tarım yeri yapsana.
Heh. Tarım yerine.
Evet evet tarım. Hatta dur, tarımla da ben ilgileneyim.
Tamam. Tarım hallederim şimdi iki saniye. Hallettim bile.
Düzgün yere kur ya.
Şu, ben şu şeyler kökler bir yardım et de. Şuraya kurak.
Bekle şunu bitireyim.
Heh. Allah. Bunu da kırdık mı?
Allah Allah. Açmayacağım işte telefonumu.
Annen mi?
Yok.
Parla.
Şuradan bir tanesini ye Muhammed. Yiyor mu yemin mi?
Yiyorum yiyorum.
Ye.
Acım zaten.
Bak hele ağaç mı keseceğiz şimdi?
İyi zehirlenme. Aynen dört tane ağaç. İlk başta ama şu surları tamamlayalım.
Şu şeyi tamamlayak hele ya. Dört tane mi lazım? Bir tane kesek kardeş.
Aha.
Ben şunu deviriyorum.
Bekle dur bakayım. Şurada ben bir şey bulacağım. Bu ağaca mı yapayım?
Hey. Bundan bir tane lazım. Dur bakayım. Bu olur mu? Olur ya bu herhalde, bakalım. Nerede lan bu?
Burada ağaç var Muhammed. İki tane daha var.
Bir saniye, ben şu an bir şey deniyorum da. Buraya böyle katsak ip, ipi burada. Oradan hem buraya hem de şuraya.
Ben buraya ekecek bir şey bulmam lazım şimdi.
Mustafa gel bir arkana gel.
Bir dakika.
Bakalım belki öyle mi bir şey yok herhalde benim. Gel bir gel.
Neredesin? Heh, geldim.
Şu arkanlar ya. Arkandan da şu şey köprü yapayım mı bizim iç tarafı? Sen bir tanesi dışarıda şu an.
Yap.
Ha. Ben halatı kattım. on dört tane ağaç lazım.
Neyse ya. Bu bu bölümü burada sonlandırak Muhammed.
Olur.
Uyuyak hemen, akşam oldu zaten.
Uyumaya gerek yok, sadece kaydet.
Evet, kaydedim.
Uyuyamıyoruz zaten.
Evet. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın arkadaşlar. Herkes Allah'ın emanetiyle bir olsun.